Herkese merhaba. Arkadaşlar, beklenen gün geldi diyeceğim ama aslında bu kask stoklara gireli biraz oluyor. Yalnız tabii çok yoğun bir talep vardı. Daha yeni tanıtma şansı oluyor size. Sonunda RPHA12 karbon stoklarımıza geldi. Gerçekten ben de 2023'tü yanlış hatırlamıyorsam fuarda gördüğümden beri bu kaskı bekliyorum. Karbon olduğu için bu yeni 2206'da değişen iç pet sebepleriyle, bu iç köpük sebebiyle oluşan ağırlıklardan, regülasyonlar zorlaştığı için ekstra gelen ağırlıklardan kurtarmış kendini. Şu an benim elimde mesela medium bedeni var. 1350 gram ağırlığında 2206 bir kask için tüy gibi diyebilirim. Çünkü kaslar artık 1700'ler, 1800'ler, hani çok uçta böyle sistem kaslarda 1900'ler. Yani hafif sportif bir kask almak istiyorsanız ağırlığı muhteşem. RPHA12'deki gibi şu üstündeki siyah vizörle geliyor. Bu da çok sevdiğimiz bir özellik. Çünkü kaskın dahili bir güneş vizörü yok ama kutu içinden hem şeffaf hem siyah vizör geliyor. Sevdiğimiz bir alın havalandırması var. Bunu da her zaman söylüyorum. Alın havalandırması köpüğünle kask arasından değil, havayı direkt saçınızla iç pet arasından geçiriyor. Yani buradaki alın havalandırması çok verimli çalışıyor. Benim kendi kullanım deneyimimde de gördüğüm RPHA12 serisinin tamamı için söyleyebilirim bunu. Düz oturuş pozisyonunda bir scooter'da da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir kask. Yani illa bir spor motosikletinizin olmasına gerek yok. Bir scooter'da da gönül rahatlığıyla alıp çok da güzel kullanabileceğiniz bir kask.